Mash it up, I'm stepping at the dance. Give me the thing I make me light it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta parkur haritası oynuyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Kurallarımızı okuyalım arkadaşlar. Game Mode bir, blok kırmak, blok koymak hile yasak. Harita tek kişiliktir. Bol mizah ve bol diyaloglu bir parkur haritasıdır. Yapımcı Ataberk Asunla Kutlu. Ataberk arkadaşımıza burada teşekkür ediyoruz bize bu, bu yaptığı için. Onu buradan sonra <laughs> getir paşam. Buraya atla. Ay. Hoşça kal. Allah Allah, bunu neden kırm? Bu, buraya eksik koymuşlar Allah. Arkadaşlar space'e bastım mı? Klavye buralar şey. Kim koyduysa buraya bunu. Öyle kırmış da buraya koy. Allah Allah. Ha, hoşça kal. Bölüm iki, odun kralı, zorluk kolay. Hadi devam. Sanki bilmiyorum Allah Allah. <laughs> Aferin değil bana. Bunu sanki tabeladan atlanmıyormuş gibi gözüküyor. Şöyle atlayacağım. Hop hop al. Abi hızlı koş, koşamayı bilmiyor çocuk ya. Tam Minecraft oynamayı bilmiyorum resmen. Ben uzun yıllardır kullanıyorum Minecraft'ı. Aa, aa, ya. No. Of. Ya abi ya, şuraya atlayamıyorum bir türlü arkadaşlar ya. Bakalım kaç dakika olmuş. Ha, daha iki dakika. Şurada kapandı mı? Ha, kapandı gibi gördüm. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar yakın zamanda Bandicam'ı cracklemeyi göstereceğim. Yani on dakikadan fazla bir video çekebiliyoruz. Yani bir de işte Bandicam'ı çıkmıyor crackleyince.
Bize attım ben. <laughs> Ne alaka? Şu kulaklığımda kablolardan oynayamıyorum arkadaşlar, çok kabloları sarkıyor. Elime. Oğlum bak. <laughs> Arkadaşlar ben sıkıldım. <laughs> Arkadaşlar yani büyük isterse yani özür dilerim senden kardeşim. Bir türlü geçemiyorum. Arkadaşım çok özür dilerim senden ama çok hiç geçemiyorum arkadaşlar. Sana da senden de özür dilerim. Ya abi ya. Arkadaşlar böyle kırma diyorlar ama bazı böyle insanı sinir ettiği için böyle blok kırabiliyoruz. Mükemmel Tony. Allah. Hayır, buraya kadar geldim, düşmek istemiyorum. Anam. Ay valla merdiven olmasa düşerim. Ben bir geçtim de. Ama neyse. Bas ve koş. Hayır artık. Ya bekleyeyim çünkü arkadaşlar şuradaki kapı açılacak. Arkadaşlar yapamazsam buradan bir koş. Koş aga koş. Allah. Hemen hemen abi hemen. Allah belanı ya. Bak kardeş bak ne diyeceğim. Bak bak ben oyalamaya çalışıyorum. Arkadaşlar ya. <laughs> Şöyle. Abi buraya kadar geldim, nasıl düşerim ben ya? Kol bozuk.
Bence de kolay değil. <clears throat> Şimdi bu daha zor olacak. Yemin Allah aşağıya atla. Nasıl? Bakayım. Lan! Aa! Bakayım. Burayı test ederken birisine krizi geçir. Ama de, de kesin geçiriyor. Lan Allah be, ah. Şöyle çıkalım. Allah. Lan atlanmıyor. Abi daha çok var. Kal yaparsın. Yapmaya çalışıyorum da yapamıyorum. Ya! Ah, sinir krizi geçiriyorum ya. Sinir parkur. Ya. Arkadaşlar ben burayı nasıl geçeceğim? Arkadaşlar bir tane daha illa hakkım olsun, bir daha yapmayacağım ya. Vay arkadaşlar burası geçilmez yani arkadaşlar, çok uzar video. Buraya ben yarım saat tam bir özürlüyüm ya. Kalmış daha. Evet. Ne yapacağız kardeşim? Ha, parkur map'i bitmiş. Ben burayı eskiden yaparken burada kitap vardı işte, bitti diye. Teşekkür etti. İşte, işte ben kardeşim senden senden hem bu, bu map'i yaptığın için çok teşekkür ediyoruz. Beni izler beni iz, izlersen yani sana teşekkür ederim iletiyorum. Birazcık hile yaptım kardeşim yani. Çok sinir olmuştum. Ve arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.